Bir dakikadır net gözün gördüğünü niye hala çizemediler ben anlamadım.
Evet, bakacağız herhalde şimdi tekrar. Yani bu kadar neyi konuşuyorlar anlayamadım. Evet, kararı bekliyoruz. Hala V A R'la konuşma yapılıyor. Golü verdi.
Aa! Golü verdi.
Dedim sana ya, çizgiyi öyle bir çizmişlerdir ki.
Ya nasıl gol bu?
Konyaspor öne geçiyor.
Abi gol offside, nasıl gol bu?
Bu açıdan bir şey anlayamayız tabii ki. Yani çizgiyi <laughs> kale arkasından şu an gösteriyorlar.
Kale arkasından gösteriyor abi, offside'ın olduğu pozisyonu kale arkasından gösteriyor. Ya bana çizgiden pilot şeyden offside kamerasından versene.
V A R incelemesini gösterseniz
Allah Allah abi nasıl gol?
hala gösteremiyorlar.
Bak gol vuruşu güzel, kabul. Ama offside pozisyonun başlangıcı.
Hala göstermediler. Bekliyoruz.
Ya abi bana offside kamerasını gösterin ya.
İzleyemedik. Hala izleyemedik. Hala gösteremediler.
Kale arkasını gösterdi.
Ne olduğunu bilmiyoruz.
Diğer açıyı gösterdi. Yerden gösterdi. Offside kamerasını göstersene bana.
Çizginin nasıl çizildiğini görmedik hala.
Çizgiyi göstersene. Golü nasıl verdin sen ya?
Hala göremedik.
Allah Allah.
Hala göremedik. Offside için beklenen kararda hala çizgiyi göremedik. Enteresan.
Ya bu nasıl bir şey? Bizim ilk gördüğümüz açıda koşan beyaz formalı adamın, Skubic'in abi vücudun yarısı önde.
Bir daha <laughs> göstermedim. Bir daha göstermediler. Yani
bir sıfır gerideyiz.
bakalım ne zaman gösterecekler. Gösterdikleri zaman yine yorumda bulunuruz elbette. bir sıfır önde Konyaspor.